Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Ee, bugün sizlerle yeni bir konuya geçeceğiz. Ama ilk başta konumla ilgili sizlerle kısa bir özet yapalım. Şimdi e, eski videolarda kolumu tanıtmıştım sizlerle. Ama bugün yeni konuya geçeceğiz. Şimdi e, gördüğünüz gibi koluma yeni bir şey bağladık. Babaannem hamur bağlayın dedi. Birkaç gün hamur bağladık. Ee, dedem dedem de e, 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 dedem de bunu bağlayın dedi işte. Adı neyse bilmiyorum. Yani ezbere bilmiyorum bunun adını. Ben daha bunu yeni taktığım için. Neyse arkadaşlar. İşte dedem de dedi bunu tak. Birkaç günlüğüne bunu takacağım şimdilik. Bu benim kolumu iyileştirecek Allah'ın izniyle. Yani kolumda şu an gelişmeler var. İki hafta sonra doktora gidecekmişim. O zamana kadar herhalde dört hafta olur. Neyse arkadaşlar. Konumla ilgili kısa bir özetimizi yaptık. Şimdi yeni konumuza geçeceğiz. Bizim üç tane ayımız var. Bu üç ay Recep, Şaban, bir de Ramazan ayı. Bir de bu aylar, bunun gibi aylarda mesela oruç tutmak, dua etmek çok sevap. Yani bunun bu tür aylarda bunları yapmak şart. Eğer yapmazsanız sevap kazanamazsınız. Benden söylemesi. Şimdi ama genelde oruç günleri e, Ramazan aylarıdır. Ramazan ayında bol bol oruç, oruç tutun. otuz gün biz oruç tutayız. Sonra e, bayram, yani bayram e, günü gelir. Bayramlarda biz genelde babaannem gile, anneannem gileye gideriz. Sonra harçlıklar, şekerler toplayız. Eğer siz de bunları bu tür e, gibi bayramları görmek istiyorsanız babaannem gile ya da anneannem gile gelebilirsiniz. Onlar sizi tanı, tanımıyorlar ama ben sizi tanıştırayım onları. İşte e, böyle çok eğleniyoruz bayramlarda. Kuzenlerimle birlikte. Harçlığımızı biriktikten sonra o harçlıkları paylaştırıyoruz. Her birimizin eşit miktarda harçlığımız olur. Neyse arkadaşlar, videomun da sonuna geldik. Ee, kanalımı be beğenin, abone olun. Ee, videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.